Bazen hiçbir şey göründüğü gibi değildir. Ama bazen de her şey gözünün önündedir. O kadar çıplaktır ki gözünün önündeki gerçek. Görmezden gelip kendine başka bir gerçek ararsın. Ben öyle yaptım. Onunla tanıştığım günden beri kendime başka bir gerçek aradım.
E, Banu, abla, Banu Hanım çok vaktiniz olmadığını söyledi. Ben de böyle birden asansöre atladım ama çok zamanınızı almayacağım zaten. Bunları Banu, Banu Hanım'a da bırakırım ama e, biz sizi okulumuzdaki başarı konferansına davet ediyoruz. Şey, e, biz e, ben heyecanla bek heyecanla bekliyoruz konferansa yani.
Adın neydi senin?
E, e, Ela.
E, e, Ela mı peki?
<laughs> Yok. E, tek E'yle, sadece Ela.
Hı, evet, böylesi daha iyi. Sadece Ela. Biliyor musun içimden bir ses adını hiç unutmayacağım diyor. Ela.
Adımı unuttum mu bilmiyorum. Ben on dokuz yaşımın tek bir anını unutmadım. O cezaevi kapısı İlker'in yüzüne değil. Kendimi onun eliyle yaptığım bütün kötülüklerin üzerine kapandı. Bana vurduğu sandalyeyi mahkemede silah saydılar. Elindeki en tehlikeli silah duygularımdı. Ve ben son ana kadar o silahı onun elinden alamadım. Ama beni seviyor dedim. Amadan sonraki her şey yalan, şiddet gerçekti oysa. Evet, çok hata yaptım. Çok düştüm kalktım. Çünkü üçüncü sayfada hashtaglerle ezberlenmiş bir isimden çok daha fazlaydım. Önce ezberleyip sonra unuttuğumuz bütün isimler gibi. Gerçektim. Gerçeğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.